Arkadaşlar bugün Rope Hero vice town'da Süpermen olacağız. Uçabiliyoruz, lazer atabiliyoruz. Özel güçleri var öyle. Şimdi gördüğünüz gibi uçuyoruz. Havadayken lazer de atabiliyoruz böyle. Ama polisler geliyor. Lazer attığımızda enerjimizden gidiyor. Bakın sağda, solda enerji var. Gördünüz zaten. Şimdi uçarken silah da alabiliyoruz. Bakın. Bir dakika. Niye alamadım ben? Neyse boş verin. Süpermenler iyidir. O yüzden polislere bir şey yapmayacağım. Gidelim. Hızlı hızlı uçma da var. Bir dakika göstereyim. Bakın. Şimdi gidelim. İyilik yaparım biraz. Bakalım bunlar nereye gidiyor. Normalde sizin motorunuzu çalardım ama neyse. Şimdi polis amcalara bir yardım edelim. Bakın bir yıldızım var. 0 yıldızım oldu şimdi. Gezeceğiz. Bakın size bir yer göstereceğim. Veya bu şeyde helikopter ve tank mı alalım? Gelin gidelim. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. 1000 abone olmamıza çok az kaldı. Şurada bir tane görev görüyor musunuz? Onu yapacağım şimdi. Arkadaşlar şimdi uçmayı bırakıp bakalım yap. Aa diyor ki eğer bu görevi yapmak istiyorsan Süperman olmayı bırak diyor. Ben de yok diyeceğim. Çünkü hani bankada soyamıyoruz. Unutmuşum kötü olmama. Unutmuşum Süpermen olduğumu. Sigara içiyor ya. Zararlı zararlı. Şimdi sana bir iyilik yapacağım. Artık içmiyorsun. Benim sayemde ciğerlerin temiz bir hava aldı. Çok iyi bir Süpermenim arkadaşlar. Burası neresi? Gidip bir bakalım mı?
Arkadaşlar bu ışınlanma yeri herhalde. Şimdi gidelim, nereye ışınlanalım? Buraya ışınlanalım. Sonra ya da buraya ışınlanalım ki tankı alalım buradan. Yok, burada tank yoktu değil mi? Uçak vardı, evet, uçağı alalım. Aa bakın, polis ayı adamı konuşamadım. Bu polisin önünde polis arabasını çalacağım, bakalım ne olacak. Hiçbir şey olmadı ama ben iyi bir insan olduğum için bırakıyorum. Şimdi şuradaki motoru çalacağım ama geri getireceğim. Belki düşünebilirim. Çalmak değil, ödünç almak oluyor bu. Of. Ya ben bu motoru hiç iyi süremiyorum ya. Size bir şarkı açacağım şimdi. Bir dakika. İnternet. Arkadaşlar oyundan açacağım şarkıyı, bakın. Arkadaşlar gittik, o motoru ödünç almıştık ama yeni bir tane alırım ben o adamı. Ben niye çaldım ki zaten? Hileli değil miydi? İstersen alabilirdim. Ama neyse, gerek yok. Burası neresi? Gidip bir bakalım mı? Aa evet, burayı hatırladım. Burası ilk başladığımız yer. Burası bizim yerimiz herhalde. Burası güzelmiş ama ha.
Tankımız burada kalsın. Arkadaşlar yüzemiyoruz herhalde. Bakalım. Yer altında ne var bakalım mı? Bir şey yok mu? Burada uçma yok mu? Burada kaldık o zaman. Uçamıyoruz. Mağarada hapsettim ya. Düşün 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 ne yapabilirim? Arkadaşlar ben buradan çıkınca videoyu başlatırım. Arkadaşlar eski adam olup öyle çıkmayı deneyeceğim. Şimdi bakın. Koş koş koş. Oraya hiç düşmemem gerekiyordu ya. Hayır. Hadi. Helal. Orada bir şey var. Bakın alalım hadi. Bu adam Süpermen'den daha iyi ya. Hayır. Hayır. Yine düştük ya. Canımız az kaldı, canımızı bir tazeleyelim. Aa, arkadaşlar orada bir şey var. Ne bakalım. Diğeri neymiş? Bu mermiymiş. Hadi ya. Oy. Hayır hayır hayır. Oyunda ustalaştım artık. Derken tekrar suya düştüm ya. Var ya delireceğim ya.
Biz 2 saattir neden burayı tırmanmayı akıl edemedik? Oy. Tankımız gitmiş ya. Buranın aşağısında ne var? Burası mağara gibi bir yer işte ya. Geri Süperman olup videoyu başlat. Arkadaşlar geri Süperman olduk işte. Şimdi gidip tekrar tank alacağım. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Veya devam edelim. Arkadaşlar yavaş gidiyoruz. Ekranda rüzgar işareti çıkıyor. Böyle yapınca da aynı şey çıkıyor. Neyse. Biz ne yapacaktık ha? Motorunu ödünç aldığımız adama motor alacaktık. Şimdi motoru götürüyordur ona. Nereden almıştık? Hatırlamıyorum. Eğer çok istiyorsa gelsin beni bulsun. Getireceğim ona. Veririm ona. Ödünç alacağım ben de. Hepsini nasıl ezdim ama. Dikkat. Adam benden daha iyi Süpermen. Takla ezdim, bir şey olmadı. Aa, adamın motoru burada. Boom. Bakalım polis arabasının üzerinden geçebilecek.
Oy. Şimdi denize attım onu. Asker aracı da geldi. Ben sizlerim bakın tankımızı çaldım. Ay ödünç aldım. Bak bak korkudan nasıl gitmiş o taraftan gitmiş ha. Ama benden kurtulamaz. Geliyorum. Yolda bir tane araba yok ya. Evden arabaya binmeden önce Kulvar, Allah, Ayetel Kürsi hepsi okumuş. O yüzden kaç tane roket attım ölmedi. Evet dediğim çıktı bakın. Öldü. O da öldü. Of. Yanlışlıkla yaptım. Polisin roket atarı var. Benim de tankım var. Şimdi Ferrari'yi ezeceğim. Aslında Ferrari değil ama Ferrari gibi gözüküyor. O yüzden ben de Ferrari diyesim geldi. Ferrari dedim. Arkadaşlar şu mermilere bakın. Birisi sarı, birisi mavi. Ama bakın şimdi. Şu arkadakini patlatmam gerekiyor ya. Hepinize arkadaşlar görüşürüz. Videonun sonuna geldik. Tankla bir fight atacağım. Tank neyse. Artık görüşürüz arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.